Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Kopma Gaming'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz. Happy Wheels'ın 3. bölümü. Serimizi 10, 12 bölümde bitirecektik. İlk serimizi. Arkadaşlar şimdi ikinci seri, ay, ilk serinin 3. bölümüne başlıyoruz. Map'imiz bu Run Human Run. Başlayalım şimdi. Hadi bakalım atlıyoruz. Hop güm, hepsi devrildi. Ayı sen beni nasıl kaldıramıyorsun anlamıyorum. Amca. Amca beni koru. Amca bak. O ne biçim araba sürme? Hayır ya. <laughs> Onu götürmeyin. Dur lan beni götürün. Hayır. Ben gitmem, bana ne? Bana ne, ben gitmem. Hayır, patlayacağız. Güm. Oo, bana hiçbir şey olmadı. Bana hiçbir şey olmadı. Bana hiçbir şey olmadı. Vallahi hiçbir şey olmadı. Amcayı ben bırakırım. Amca beni tutmuyor zaten. Amca gel, tuttum seni. Bana hiçbir şey olmadı ve oluyor, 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 oluyor ve oldu. Her şey olacağına varmış ve bomba patladığında öldüm. Ve öldüm. Tutun lan beni. Oba, of, süper taklıydı. Çocuk koru beni çocuk. Amca beni korusun ya. Amca ya. Lan o adamı niye alıyorsunuz buraya? Araba kullanıyor. Belki biz araba kullanmasını bilmiyoruz Allah'ım ya. Belki ehliyetimiz yok. Manyak mısınız? Deli misiniz? Top musunuz? Kip misiniz? Gavat mısınız? O bomba da öyle kendi halinde patlar işte. <laughs> Ya hayır. Hayır. Beni alamayacaksınız. Beni canlı yakalayamayacaksınız. O kadar. Amca, amca, amca beni koruyor amca. Var ya. Çüş. Süper bir sarsılma oldu. Hayır, beni almayın. Beni almayın ya. Hayır ya. Ya ok atmayın. Ok atmayın. Arabayı tuttum. Arabayı tut. Oo, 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 oo. Oo, çok kafası. Çok kafası, çok kafası gitti, çok kafası. Çok kafasını tuttum. Tuttum çok kafasını. Kendime savunma yapayım. Şöyle. Kafamı koruyayım bari. Kafamızı sokacak bir yer. Hayır ya. Bıraktım gitti çok kafasını. Hop, arabayı tuttum. Hayır, götümden ok yemişim. Ve ben yendim. Aynen. Aynen öyle kardeşim. Şimdi başka map açalım. Şöyle aşağılarda bir tane vardı. String Happy Wheels, Future, Crimson Forest, The Hotel, The Office, Obstacles, Balcony, Third, Ghost Train, Control. Ya bunlar map mi ya? Hiç öyle güzel yok mu bir şey? Laboratory. Laboratory istemiyoruz abi. Boss. Boss'un ne olduğunu biz biliyoruz, boss. Oo, vay pa.
Vay pot. Vay pot. Hadi vay pop'a başlayalım. Vay pot. Ama öncelikle şu hareketi yapmak isterim ki. Şöyle. Çocuğu bıraktım kalsın çocuk orada. Çocuklara yasak bu. Gerçi ben de hala çocuğum. Bak bana yumruk atanı döverim ki öncelikle. Bak kafa attım sana. Ah. Bak sana oh kafa of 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 of. Piç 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 piç. Dur şu hareketi tekrardan yapacağım. Çocuk niye gitmedi ya? Hop. Bak bana vurana kafa atarım. Aha ona attım bir tane. Güm sana da attım. Güm al bir tane daha. Hop. Bekle bekle geliyorum ben. Yakalayamazsın ki. Yakalayamazsın ki. Sıyırırsın öyle. Hayır. Hayır çocuğu al. Tamam çocuk gitti. Bir çocuğun koltuğu gitse koltuğundan nefret ediyorum. Oho, vay pant olmaya hazır bıraktım ve güm süper taklattım. Şöyle exit menü yapalım daha. Başka map bulalım. Şu. Bekleyin lan. Bu bölümde tüfek müfek alıyorduk biz herhalde. Öyle bir şey de oynadım da bir kere. Güm. Adamın biz öyle patlatırız silah kardeş. Acaba PVS silah nasıl yapılıyor ben bilmiyorum. Bir tane silah vardı ama onunla ok atılıyor. O da şey makineleri konulmuyor. Güm. Allah'ın. Bu mal niye geliyor? Şerefsiz. Süt kutusunun peşinden gidiyor. Oh, buf. Süper indiriyor mu? Adam misketten oluşmuş lan. Güm. Hayır, benim bacağımdan vurdular. Sıçarım ananızı sikerim.
Çum çuçu pom çuçu pom çuçu fa. Pum fıçı pa fıçı pa fıçı pa. Vur lan onu da. Ne oldu ezik? Zoruna mı gitti? 2 dakika arkadaşlar. Bekle, video çekiyorum. Arkadaşlar server'a gireceğiz de onu sonra girecek miyiz diye. Ben mi yendim? Kim yendi? Ha sen. Neyse arkadaşlar, bir bölümde daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.